Herkese merhaba efendim. Ben ve yayın delisi Ori hep birlikte karşınızdayız yine. Bugün öyle magazinde benim çok hoşuma gidecek, çok benim böyle hani e, yükseltecek konu yok. Bir tek konu dikkatimi çekti. Çok kısa süre önce geçen hafta hastalanan hastanede birkaç gün kalan İlber Ortaylı Hoca yine Okan Bayülgen'e katıldı. Zaten düzenli konu. Orada Soli Özel vardı. Soli Özel de iyi bir dış politika uzmanı, akademisyen. Aynı şekilde de e, benim yıllar öncesinden beri Deniz Ülke Arıboğan benim de çok konuğum olmuştu ben ana haber zamanımda. Son derece kibar, zarif bir profesör, e, yılların profesörü bir hanım vardı. Şimdi ne oldu? Soli Özel'e sinirlendi İlber Ortaylı ve stüdyoyu terk etti. Fakat şimdi burada dikkat edin, videoyu vereceğim. E, Soli Özel'in bir ukala tavırları var ama hep öyledir o. O batılıyım, çağdaşım, monşer falan, hani böyle hep böyle bir yukarıdan bakan bir halleri vardır. E, İlber Hoca zaten bilgi küpü. Konuştuklarının yarısını anlıyorsa Türkiye Cumhuriyeti helal olsun. Ama niş bir program yapıyor Okan, anlayan gelsin peki. Ama bu adamı zaten alıyorsan böyle dört kişiyle almayacaksın kardeşim. Şimdi hata kimde asıl? Bütün burada ben size söyleyeceğim kendi görüşümü. Ama burada bakın e, İlber Hoca hastaneden çıkmış ama adamcağızın sesi içine kaçmış. Halen sağlığı iyi değil. E burada iki tane yine bilgi dolu insan, başka profesör, orada bir ağız dalaşı. Ben açıkçası hocamızın sağlığından endişe ettim. Soli özelinde yapmaması gereken, orada kocaman adama ders verilmez. Bununla ilgili Hazreti Ali'nin de bir sözü var, söyleyeceğim. Bir izleyelim şöyle azıcık.
Şeyin bir usulü vardı. Şimdi gelip böyle bura böyle oldu, bura böyle oldu. Tamam, yarın ne olacağını bilmiyoruz.
Peki.
Onu da bilmiyoruz.
Peki. Hayır, şunu, hayır coğrafya mesela.
Ama yani şimdi yarın mesela Laski'ye ne olacak yarın?
Buyurun efendim, size devredelim sözü.
Bana bunun üzerinde bir bilginiz var mı? Ne olacak? Yani bunlar
Deniz Hanım konuşsun söylerim.
<laughs> Peki, peki.
abi niye konuşsun ya, sizi bekliyoruz.
E çünkü konuşuyordu, sözünü kestin, onun için konuşsun.
<laughs>
Özür dilerim.
Hayır canım, bırakın bu konuşmayı ya. Böyle tartışma olmaz. Bırakın, ben bırakıyorum burayı.
Hocam ne olur?
Yok efendim, bırakın ya.
Peki.
Her şeyin bir haysiyeti vardır ya.
Peki.
Öyle tabii, bir tartışma haysiyeti varsa o zaman o...
Hayır, böyle geliyorsunuz daha zaten tavrınızı koydunuz ortaya.
Peki.
Hangi tavrı koydum?
E değil ki bu tavrı koydunuz.
Hangi tavrı koydum ya?
Nereden geliyorsun ya böyle şey talimat verir gibi böyle oturuyorsun, okuyorsun bır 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 bır.
Benim önümde yazılı hiçbir şey yok.
Hayır, yazılı yok, o burada yazılıyor. O kadar da zeki olduğunu
Evet, yazılıyor.
Peki efendim.
biliyoruz. Hiç kusura bakmayın.
Bir küçük ara verelim lütfen.
Bırak.
Ee, yayından <laughs> ayrılmasını da ben çok e, önemsiyorum ve bir yandan da görüş ayrılıklarını Bu yaştaki insanların e, ilkelere, düşüncelere bu kadar bağlı olmasını kutsayarak, hayranlık duyarak izliyorum. Çok önemsiyorum.
Bir görüş ayrılığımız olduğu kanaatinde değilim.
E, ben öyle yansıtıyorum izleyiciye.
Çünkü bir görüş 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 açıklayabilme fırsatını verdiği kanaatinde değilim.
Şimdi burada sıkıntı şurada. Soli Özel, Deniz Ülke Arıboğan'ın sözünü kesti. Diyor ki tartışmalarda kesilebilir. Önemli olan doğru yerde girmek. Ki İlber Hoca konuşuyordu. Deniz Hanım girmek istedi. Sonra İlber Hoca devam etti. Şimdi doğru yerde girmek önemli. Ee, İlber Ortaylı, dur yavrucuğum ya. İlber Ortaylı'ya ahlak şeyler, kibarlık dersi veriyor. Diyor ki yani bir dakika Deniz Hanım konuşsun bitirsin falan. Şimdi bakın birine, hele böyle büyük bir insana, yani büyük bir insan derken yaşı başı, mertebesi, bilgisi, her şeyini kastediyorum. Büyük bir insana, insanların içerisinde akıl vermek Soli Özel'in haddi değil. Hazreti Ali demiş ki bir insana tavsiye vereceksen evladın bile olsa insan içinde verme, hakaret sayılır demiş. Ki sen koskoca İlber Ortaylı'ya bunu yapacak hadde değilsin. Şurada oturuyoruz masada, ben İlber Ortaylı'ya ayar vereceğim. Bırakın canım Deniz Hanım konuşsun yani, sen girdin söze falan. Ne yapıyorsun sen ya? Konu o mu? İlber Hoca çok doğru yaptı. Bir taşkınlığı yok. Her zamanki İlber Hoca. Sadece rahatsız bak. Halen tam iyileşmemiş. Buna da çok üzüldüm. Buradaki suçlu Okan Bayülgen. Okan da tanırım. İşinin erbabıdır. Okan'ın birinci hatası. Dört, üç kişi. Sen de dört. Okan'ın programlarında moderatör dediğinin işte İngilizcesi Master of Ceremony. Seremonilerin yani böyle birden fazla kişili toplantıların e, moderatörlüğü. Yani hakemsin. Sen konuş, sen konuş. Tamam efendim, kusura bakmayın. Bir saniye lütfen. Bunları ayarlayan kişi. Sen bilir kişi değilsin. Okan biraz da kendini tatmin etmek için, entelektüelliğini göstermek için. O açık e, yarasını, çünkü bugüne kadar lay lay lom kimleri kimleri almadı programlara. Tamam, herkes onu işte frankofon, bilgili, e, hafif asabi ama bu da onun zekasından geliyor filan gibi tanımlasa da asıl zeka, zekiyim diye terbiyeni yok saymayacaksın. Sen orada Master of Ceremony'sin. Sen orada konuk değilsin. Kendi programında konuklarından çok konuşamazsın. İkincisi, İlber Hoca gibi birini çağırıyorsan ya Soli Özel'i çağır ya Deniz Hanım'ı çağır. Deniz Ülke Arıboğan'dı. Şimdi yeni soyadım bilmiyorum, kaynak olmuş. Ee, ikisinden birini çağır. Üç kişi için üç bilgi küpü, üç zeka, üç kafa çok fazla oraya. Deniz Ülke Arıboğan'da tabii bu olaylar onun yüzünden çıkıyor ama Soli Özel kraldan çok kralcılık yapıyor. Yani kadın sesini gıgını çıkarmazken Soli Özel işi atlayıp ama bir dakika Deniz Hanım konusunu tartışma böyle olmaz. Ya bir dur ya. Niye kaynak yapıyorsun araya? Ve Deniz Hanım son derece kibar açıklamasını yapıyor. Hemen ben size o açıklamayı okuyayım.
Dün akşam yayınlanan Muhabbet Kralı programında Okan Bayülgen'in moderatörlüğündeki moderatörlüğü başaramadı. Ben yapımcı ve sunucu olarak Okan'ı burada suçluyorum. Orada ya üç kişi çağırıyorsan becereceksin onları sırayla konuşturmayı veya kişileri ona göre çağırmayı. Ee, İlber Hoca ve Soli Özel'le beraberdik. Ortam biraz gerildi ve malum hoca programdan ayrıldı. Ben İlber Hoca ayrıldıktan sonra durumu açıklayıcı yorumumu yaptım. Ekteki videoda var. Lakin yapılan bazı yorumlara cevaben şunları da ilave edeyim. Evet, hoca da Okan da zaman zaman sözümü kestiler. Hatta ilk bölümde neredeyse konuşturmadılar. Normal, erkekler öyle işte. Çok bilenler hele iyice öyle. İlber Hoca'ya gelince sabaha kadar sözümü kesebilir. Hiç konuşmadan dinlerim. İlminin zekatını verse hepimize yeter. Helal olsun Deniz Hanımcığım. Uzun yıllara varan dostluğumuz var. Ona sadece bir alim ve hoca olarak değil, bir abi, arkadaş olarak da sevgi ve saygım sonsuz. İstesem müdahale ederdim. Tabii Soli Özel'e mi kaldı? Koskoca profesör kadının şeyini korumak, e, hakkını, söz hakkını. O kadın yirmi yıldır profesör, havadan mı oldu? Yani Deniz Ülke Arıboğan'ın yani kaynağı, zekasını da, başarısını da, duruşunu da, hani kadın yani orada bir centilmenlik yeri değil artık. Soli Özel, İlber Ortaylı gibi bir değeri aşağılayarak centilmen değil zaten yani. Orada zaten bir rockstar havalarıyla bir içeri girişi falan, böyle bir bakışı, bir konuşması, bir kila. Ya bu entel geçinenlerin, entel zaten bunlar en iyilerimiz düşünün. Birbirlerini hazmedemeyip yarışmalarını sevmiyorum. Bu solda da öyle, sol basında da öyle. Uğur Dündar ve <clears throat> e, diğer kişilerin kavgalı olduğu, e, Deniz Hanım'ın saygısına hayran kaldım diyor. Zeynep Hanım o kadar haklısın ki. E, Uğur Dündar'la Yılmaz Özdil'in, bak iki tane sarılacağımız adam değil mi? Abi kurtarın bizi şu medyadan. Ne olur elinize ayağınıza sarılalım diyecek. Birbirlerine küsler. Niye? Sen çok biliyorsun, ben çok biliyorum. Sen az biliyorsun, sen... Böyle bir kompleksi oluyor bilen insanın. Yapmayın abi, bizim hepinizin her dediğinin her satırına muhtacız. İhtiyacımız var Türkiye olarak. Bu kadar az gelişmiş, az öğrenmiş, az eğitilmiş, az bilen bir ülke olarak. Çok biliyoruz zannediyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Biz tarih dersi öğreniyoruz. Kanuni Sultan Süleyman. Peki Kanuni, hep bu örneği veririm. Osmanlı İmparatorluğu'nu yönetirken İngiltere'yi kim yönetiyordu, Fransa'yı kim yönetiyordu, haberin var mı? Yani sığ bir e, müfredatımız, eğitimimiz var. Gittikçe de sığlaşıyor. Bakın diyor ki aynı mütevazılıkla Deniz Hanım, İstersen müdahale ederdim yani kendi kendimi korurdum ben diyor. Ee, daha önce çok yaptım, bugüne kadar da beni hiç kırmadı. Kaldı ki benim geldiğim akademik gelenek ve aldığım terbiye, yüz yaşına da gelsem, yüz kitapta yazsam, hoca diye kabul ettiğim insana karşı saygımı muhafaza etmemi gerektirir.
Ben eline aldığı klavyeyle sosyal medyadan Papa'ya bile İncil'i okumasını tavsiye edebilen gelenekten değilim. Bravo. Bak burada güzel bir şey söylüyor. Klavye delikanlısı değilim. Hani ha, Soli Özel'e burada aslında söylediği. Demode mi kaldım? Muhtemelen öyle ama demodeliğime bayılıyorum. Biz de size bayılıyoruz sevgili Deniz Hanımcığım. Sizinle çok program yaptım ben. Çok da güzel geçer. Bu kadar zeki, pratik, güzel, akıllı kadın çok az. Bu kadın bu güzelliği ve gençliğiyle on beş yıldır profesör. Yani dekanlık yaptı, bilmem ne yaptı. Kimsenin onun böyle bir ortamda sanki ezikmiş gibi, sanki bas, basık bir baz, e, karaktermiş gibi, Soli Özel gibi şövalyeliğine ihtiyacı yok. Öyle çakma kahramanlıklara girip de İlber Hoca'yı incitmeye gerek yok. Oraya üç tane çok fazla bileni getirmek gerek yok. Okan bu kadar çok konuşacaksan kendin program yap ya. Çağırma konuk monuk, bilgilerini fışkırt. Yani insanların sözünü en çok sen kesiyorsun. Kesmediğini farz edelim. Oradaki insanların eşit konuşamaması da senin problemin. Çünkü sen moderatörsün, bunu unutma. Şimdi demode mi kaldım, öyleyim, demodeliğime bayılıyorum. Biz demodeler için İlber Hoca kutup yıldızımızdır diyor. Çok doğru. Bizim değil mi? Şu Türkiye'de aklı çalışan, şu kadarcık beyni olan e, insanların İlber Hoca'nın yazdığı kitaba bakar, dinlediği tango şarkıcısı Zehra Eren'i öğrenir hiçbir şey yapamazsa. Bu benim bildiğim biriydi ama İlber Hoca çok şey öğretti bu ülke. Ve ilk defa bir ülke bizde böyle e, beyaz yakalı ve iyi eğitimli ve Avrupa kültürüyle de yoğrulmuş insanları sevmezler. Ukala bulurlar, gıcık bulurlar, itici bulurlar. İlber Hoca kendini sevdirdi. Bak Soli Özel itici. Soli Özel itici beyaz yaka örneğinin, tam itici entelektüel örneğinin, yani ben Soli Özel'e itici ve kötü adam demiyorum. Çok bilgili ve kaliteli bir adam. Ama iticiliğin tam örneğini burada veriyor. İlber Hoca tontonluğuyla kendini de sevdirdi aynı zamanda. Celal Şengör'le birlikte. Ha, hazır böyle bir değer var. Halk da onu ciddiye alıyor. Onu kullanın, kullanın. İki gram birilerinin aklına belki bilgi girer. İki gram belki birileri bir şeyler öğrenir buradan. Sonra Allah sağlıklı uzun ömürler versin diyor. Çok da haklı. Çünkü hocamı hiç iyi görmedim. Ee, bir daha verebiliyor muyuz Çağla? Yani sesine falan bir dikkat etsinler istiyorum. Yani hocam böyle bezmiş, sesi içine kaçmış, yorgun, zor konuşuyor. Yani burada hocayı iyi tutmanız lazım. Daha bir hafta önce adam bu programdan hastaneye kaldırıldı ya direkt. Ee, İlber Hoca abartmıyor arkadaşlar. İlber Hoca'nın bak yaşını, bilgisini, konuşma bak. Selim Beyciğim, İlber Hoca konuşurken Deniz Hanım araya girdi. Tartışmalarda böyle yuvarlak masa toplantılarında bu olur. Parmak kaldırıp söz istenmez. Sonra İlber Hoca devam etmek istedi. O öyle isteyince Soli bozdu, girdi araya. Ee, o da aralarında güya İlber Hoca'ya terbiye vermeye çalıştı Soli Özel'de. Ya olmaz, İlber Hoca'nın buna ihtiyacı yok. Biz İlber Hoca'yı biliyoruz. Bakın burada moderatör suçlu.
Ya Soli Özel'le Deniz Hanım'ı çağırsın. O gün İlber Ortaylı dinlensin. Üçü konuşsun Okan'la. Ya İlber Hoca'yla Deniz Hanım'ı çağırsın. Okan da kendisi de en az o bilir kişiler kadar konuşmak istiyor. Ortalıkta kaosa dönüyor. Biz zaten tartışmayı bilemiyoruz. Entelektüeller tartışmayı kazanmak için tartışmazlar. Tartışmayı kendilerini geliştirmek için yaparlar. Bir konuda hemfikir değillerse ben ondan bir şey öğreneyim, o benden bir şey öğrensin diye gider bu tartışma. Lafı da bir sokayım, oh beş sıfır öndeyim. Yapıştırdım, terk etti stüdyoyu, görüyor musun? Kafası entelektüel bir kafa değil. Kadın erkek ilişkilerinde bile tartışma. Oh nasıl koydum lafı, son sözü ben söyledim, terk eden de ben. Bunun için olmaz. Tartışma, acaba sorunu çözebilir miyiz? Bilgimizin üzerine bilgi katabilir miyiz? Bir şey inşa edebilir miyiz diye olur. Şimdi bu durumda ben Soli Bey'i birinci suçlu bence Okan, moderatör olduğu için, o işi beceremediği için burada tecrübesine rağmen. İkinci de Soli Bey'in orada bir hanımın yanında onca insanların gözünün önünde sözünü kestim bilmem ne ayar ve adap öğretmeye çalışması İlber Ortaylı'ya. Üç, hocama çok büyük geçmiş olsun. Gerçekten sesi, nefesi, duruşu yorgun ve hastaydı. Yani üzüldüm onun için. Şimdi ee, Deniz Hanım'ı da dinledikten sonra başka bir konuya geçeceğim. Bakın arkadaşlar, ülkede bu kadar değerli insanlar var. Bir yandan da hadsiz, pişkin, vicdan, toplum vicdanıyla oynayan, hapse girmiş, sürünmüş, mik mik ağlamış, sonra çıkmış her gün yine ekranlardan bize ayar veren. Takipçileri bunları izliyor. Bak Türkiye bu Polatgilleri izliyor. Bunları takip ediyor milyonlarca insan. Hoca gibi falan değil yani. Bakın bu tiplerden kurtulmak için o tiplerin kıymetini bilin. İşte Dilan Polat'ın sabah olumlaması. Ver sabah olumlaması var ya, ayna ayna söyle bana.
Günaydın, günaydın muhteşem kadın. Bak şimdi durduk yere psikoloğa para verdirmeyelim, tamam mı? Yani zaten paramız yok. Bir psikolog parası olmuş ne kadar? Bunu kendi aramızda halledebiliriz. Biz bunu çözebiliriz. Yani biz deli falan değiliz bu arada. Gerçekten aslında deliler var. Biz akıllıyız belki de, bakma. Kendi aramızda bunu halledebiliriz. Sen bunu başarırsın. Ben sana güveniyorum. Bak böyle başını dik tutacaksın. Kurmayacaksın. Tam kuruyor gibi olduğun esnada bunu bırakacaksın, tamam mı? Sen akıllı ve güçlü bir kadınsın. Sen bunu yaparsın. Seninle birlikte anlaşabiliriz, tamam mı? Boş boş şeyleri kafanı takmayacaksın. Rahat olacaksın. Relax. Tamam mı? Getir alnını. Aferin, sen bunu yaparsın. Hadi. Hadi. Günaydın.
Aynada kendi kendini öpen bir şizofrenle birlikteyiz ya. Evin lüksünü gördünüz mü? Hani bunlar on bin lira para kazanıyordu. Beş kuruştu, açlıktan nefesleri kokuyordu.
Bunu milyonlar izliyor. Ben bunu burada verirken üzülüyorum. Ben de iki de olsa, üç de olsa, beş kişi de olsa bunun izlenmesine bir katkı yapıyorum diye. Ama size şunu göstermek istiyorum. Ülkeyi bunlar ele geçirmişken bu tip adamların bir kıymetini bilin. Duruşları olan, standartları olan. Evin güzelliğini gördünüz mü? Aynadayken arka gözüküyor. Fakir evi mi orası? O evin müştemilatı bile senin mahkemeye beyan ettiğin ücretle, e, evet Yusuf Beyciğim tamamen haklısınız. Senin mahkemeye beyan ettiğin ücretle karşılanamaz. on bin lira kazanıyorum diyordun. Sen o evin müştemilatında oturamazsın be. Bu nasıl bir e, aymazlık, görgüsüzlük? Ben bir şey söyleyeceğim. Takip edenlerin de Pelin'cim kendine saygıları yok. Bak burada verdiğim için utanıyorum. Sadece şu iki insan, birinin bilmem milyonlarca takipçisi var ve ekmeğini yiyor. Diğeri dişiyle tırnağıyla bir ömrü kitapların arasına gömmüş kafayı ve bize bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Zenginlik insana neden yakışmıyor Cengiz Han biliyor musun? Sonradan görmelik, sonradan gelen para diye bir şey var. Bunlar hak etmediği parayı havadan ve namuslu olmayan yollarla buldukları için ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Kudurmuş durumdalar. Bunu yine öyle sap, sapık supuk bir videosu daha var bugün. Ne yapıyordu? Elon Musk beni haber yapsın diyordu. Bunlar kendilerinin Elon Musk, Elon Musk, herkesin Elon Musk dediği aslında adı Elon Musk diye okunan adam. Ee, var mı o videoda Çağla? Varsa ver, gözünü seveyim artık yani bu delilikte son perdeyi. Yok mu videomuz? Yazabilirsin bana. Ha, tamam yazacak, hazırlayacakmış Çağla. Peki. Hazırladığında girersin. Yani Elon Musk kim, sen kimsin, seni kim ne yapsın, kim duysun? Benim duyduğum bunlar bir açılışa, bir davete, bir yerlere gittiğinde hani düzgün de insanlar bunlarla fotoğraf çektirmek için çok önemli insan muamelesi yapıyor ya onlara, kastmış diye duydum. Tamam onlar kast. Ajans da mı kast? Yani hani ajans kastı buldu. E, takipçiler sosyal medyada mı kast? Yani bilmiyorum, bunların meraklısı var. Onlar kim biliyor musunuz meraklılar? Niteliksiz, niceliksiz, hayatı boyunca hiçbir özellik edinememiş, kendini geliştirememiş. Bunlar gibi işte. Bir anda parayı bulur muyum? Bunlar buluyorsa ben niye bulmayayım diye ümitlenen insanlar. Herkes bazı şeyleri bazı nedenlerden dolayı takip eder veya izler. Dilan Polatlar bugün Türkiye'de prim yapıyorsa bunun nedeni nedir biliyor musunuz? Oturmuştur, şey yapıyordur. Ee, ya bak işte bu kadın da beş para etmez, üç kuruş kültürü yok, hiçbir şey yok ama bak paraları götürüyor. Ben niye olmayayım? Bak kendini görüyor, kendini hayal ediyor. E sen şimdi çıkıp bir tane hani Türkiye'nin en zeki, en akıllı bilmem ne kadınlarından olamazsın kardeşim.
Anca sen olursan Dilan Polat olursun. Yani halk da kendindeki çapsızlığı bunlar da görüyor. Bunlar yaptıysa ben niye yapamıyorum diyor. Türk halkını kötülemek istemiyorum ama maalesef Polatgilleri hayranlıkla seyreden, Polatgilleri gerçekten el üstünde tutup da meşhur edip para kazandıran insanlar Polatgiller kadar suçlu. Çalcım bu başlık hazır mı demek? Verebilir miyiz mi demek?
Şu an şimdi Elon Musk'a sesleniyorum. Twitter sahibiymiş kendisi. Lütfen Twitter'da benim haberimi acilen yayar mısın? Suçsuzlarmış diye. Elon Musk, sana diyorum. Tanıyorsundur beni. Hiç tanımamazlıktan gelme. Aylarca gündemde ben vardım. Bu kimdir diye bir bakmışsındır. Benim ben. Dilan Polat. Haberimi acilen yayar mısın? Tek bir tuşuna bakar. Suçsuz olduğumuzu, komplo kurulduğunu. Niye haber yapmadın Elon? Ha Elon? Engin bir de sen seslen.
Selamun aleyküm Mas.
<laughs>
Adamı hasta etme bak. Karım ne diyorsa onu yap.
Ay Engin ya.
Ne oldu aşkım? Allah'ın selamını verdik yani.
Tabii canım vermedim.
Ben veririm, al, alırsa alır, almazsa kendi bileceği iş.
Kendin bilirsin bunu söyleyeyim.
Bir yandan da kulaklı bir şey içiyor. Kızım sen kimsin? Önce adamın adını doğru telaffuz et. O adamın adına Elon deniyor ama bütün Türkiye Elon diyor. Artık senin cehaletin hani genel geçer diyelim. Twitter'da diyor Elon Musk da Twitter'ı satın almış herhalde, bir bakkal falan zannediyor bu. Ee, adamın hani Amerikan yönetimiyle yakın ilişkilerini, bir teknoloji mogulu olduğunu falan bilmiyor. Cahil ne bilecek? Yapma çocuğum. Ori benden halen rol çalıyor aşağıda. Ee, buraya çıkmış bu cehaletiyle, elindeki kukaletalı şeyiyle, beş bin filtreyle, arkada kocası. Ya bu şizofrenleri tedavi edin. Bakın sonu kötü. Bu intiharlara kalkmadı mı hapishanelerde? Çocuğum çocuğum diye fırlamadı. Elimizde kalıyordu Türk milletinin yani. Hapisten çıktığına ne kadar sevinmiştir kim bilir cezaevi yetkilileri başımıza kalmadı diye. Bunun gibi candan kardeşler, abla kardeş arada girer çıkar. Bakın çocuklar, bunlar bipolar bozukluk. Bunlar şizofren, olmayan halüsinasyonları görmek. Elon Musk seni nereden bilsin? Abe Kezban seni nereden bilsin Elon Musk? Orada her haber olan şeyi biliyor musun? Sen Türkiye için geçerlisin. Sen şu kapıdan çıksan kim seni ne yapsın? Seni bu ülkede kolay paranın, bu ülkede pişkinliğin resmi diye gösterilmeli. Sen ağlayıp zırlayıp özür dileyip şükür Rabbime namazımı kıldım şudur budur demiyor muydun oradan çıkarken? Yine eski haline eski formuna kavuşup da Türk milletine bu kadar kötü örnek olup bir de dolandırın, çalın, yapın, bak hiçbir şey olmuyor. Yapıyorsun iki numara, çıkıyorsun hapisten, yine aynı parana kavuşuyorsun, örneğisin sen, yüz karasısın. Sen bu toplumun adalet duygularından e, Aa, tabii kaldığı yerden devam ediyor. Bu toplumun adalet duygusuyla oynuyor. Yani benim genç kızım olsa diyecek ki ben çalışayım, bir şey okuyayım. Deniz Ülke Arıboğan, Deniz Ülke gibi bir profesör olayım. Yok öyle demeyecek. Para bunlarda, şöhret bunlarda, hayran bunlarda, kolay yaşam bunlarda. Bütün gün evde ense. Ya ben böyle diyor para diyor kazanıyorum. Böyle de milleti soyup soğana çevirip zarara uğratıp yırtıyorum hapisten. Oh diyor, ne çalışacağım diyor. İşte gençler de bunlara özeniyor. O yüzden tembelleşiyor. Bu rezaleti o yüzden veriyorum. İnanın bu Dilan Polat haberi çıktığı zaman <laughs> oluyorum. Yine başladı ama ayarlar vermeye, atıp tutmalara, coşmalara. Ee, yargılanma süreci bitmedi bu arada. Tutuksuz da olsa yargılanıyor. Ya toplum vicdanına ve e, Türkiye adaletine sesleniyorum. Gözünüzü seveyim. Sırf bu kadar kötü rol model olduğu için bile cezayı hak ediyor bu insanlar. Şimdi bu iki konuyu işledik bugün. Biraz kısa tuttuk programı. Çünkü biz bu programda onun bacağı bunun kalçasından ziyade böyle kavramlar üzerinden gidiyoruz. Benim sizden ricam hem patronum olmaya devam edin. Bu ne demek? Siz beni beğenirseniz, sağ ol Özlemciğim. Siz beni üye olursanız ben buradan üç kuruş da olsa para kazanır. Ee, ve sizin sayenizde kazandığım için siz benim patronum olursunuz. Ben de oraya buraya boyun eğip yalakalık yapıp onların istediği gibi konuşmak zorunda kalmam. Aslında bende çok ciddi bir haber var da onu bugün vermeyeceğim. Yarın veririm herhalde. Daha basın öğrenmedi. İçinde ben de varım o haberin. Beni de ilgilendiriyor ama çok ciddi bir çok da ünlü bir hanımı da ilgilendiriyor. Ee, ikincisi efendim, bana konu önerin. Sağ olun Numan Beyciğim. İçine e, girmemi istediğiniz, çağırmamı istediğiniz konuk önerin. Yani Pelin Hanımcığım yaptı, attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değsin. Bunca emek veriyoruz, bunca tecrübemiz var. Bari bir şeyler katalım biz buraya. Burada ego savaşı için gelmedik. Benim patronum sizlersiniz. Özlemciğim Allah razı olsun. İnşallah da böyle bunu koruyabilirim. Bunu korumak için çok iş güç para pul feda ettim ben bugüne kadar. Ee, bundan önceki videolarımı da izleyin lütfen. Dün bir teknik arıza yüzünden e, Işın Hanım'la e, birebir yan yana görüntü veremeden bir yayın yaptık. Ama içerik önemli. İçeriği çok güzeldi. Sevgi ve saygımla yarın dörtte Allah'ın izniyle yine buradayız. Hoşça kalın. Konu önerim bekliyorum. Bay bay. D M'den, Instagram'dan da yazın lütfen.